Evet arkadaşlar, şu karşıda gözüken grup bizim araçlarımız. Avlak bölgemizi şöyle kuş bakışı bir manzara alalım.
Aha balık geldi.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bir Sazan Avı son durakta kampımızı başlattık. Ee, şu an gece beklemesindeyiz. Gece avcılığı yapacağız. E tabi bu arada hava şartları biraz soğuk gidiyor. Bu durumlara katlanmaya çalışacağız. E, gördüğünüz gibi bizde sazan avı aşkı bitmiyor. Her boşluğumuzda kendimizi gölete atıyoruz. Yanımızda saygıdeğer Ali abimiz var. Ali abi merhaba de şöyle.
Merhaba.
Ekibimizden. Bir de Yasin kardeşimiz var. Yasin kardeşimiz de burada.
Merhaba.
İnşallah size yarın güzel kareler aktarabileceğiz. Güzel balıklarla karşınıza çıkacağız. E, bu arada bizi takipte kalın, ayrılmayın. Like atmayı unutmayın. Yine söylediğim gibi hava şartlarına bu gece zor bir şekilde dayanacağız. Sabah karşınıza iyi bir şekilde çıkacağız. İnşallah bir gün trofe bir balık yapabiliriz. Amacımız, hedefimiz bu. Yine e, balıkta olamayıp da bütün avcı arkadaşlarımıza buradan selamlar gönderiyoruz. Herkesin iğnesi keskin olsun. Herkesin şansı bol olsun. Takipte kalın, ayrılmayın. Sabahleyin görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Sazan Avı son durak kampımıza küçük bir kardeşimiz geldi. Ee, babasıyla buraya avlak bölgemize gelmiş.
Ee, kardeşimizin ismi Aras. Aras, duygu ve düşüncelerini alalım bakalım. Neler hissediyorsun?
Çok güzel bir yer. Çok beğendim göleti. Artık hep buraya gelirim galiba. Beğendim göleti. Bayağı bir kiloluk balıklar var hapiste de. Bakalım, devam ediyoruz.
Yani eğlenceli geçiyor değil mi?
Çok eğlenceli geçiyor.
Ee, Aras, bugün balık yakalayabildin mi?
Yakaladım bir tane.
Tamam, aferin sana. Ne yapıyoruz? E, limit altı balıkları geri salıyoruz mu?
Evet.
Aynen.
Ama İsrailleri salmıyoruz. İsrailler çünkü sazanların yumurtalarını yediği için.
Evet, evet. Çok güzel bir bilgin var. Kim verdi bu bilgiyi sana?
Kendim Google'dan öğrendim.
Aferin, aferin. Yani öğrenmeyi seviyorsun.
Hı hı.
Aras, sana bol şanslar diliyorum.
Sağ ol abi.
Hayırlı.
Arkadaşlar kanala abone ve görüntüleri bayağı bir izlemeyi unutmayın.
Tamam, tamam Aras'cığım, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Arkadaşımızdan vuruş geldi.
Evet, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Engin abimiz yapıştırdı yine. yedi sekiz kiloluk balığı çekiyor. yirmi Engin abi.
Çok büyük lan balık.
Çok büyük. Evet, kepçeci. Ali abi. Balık çok büyükmüş. Kask çizmelerini giy gel.
Aa, o tarafa atladı balık.
Gel böyle abi. Şu aradan alalım kepçenin olduğu yerden.
Gelsin az daha.
Evet, heyecanını aktar Emin, Emin abi bize.
Olacak bakalım. Bak ta ötekinin üstünden geçti.
Aha, ta ötekine geçti.
Engin Bey iş olabiliyor şu anda.
Ona da ona da dolaştı abi.
Hangisine?
Altından geçti. Önündeki oltanın altından geçti bak.
Şu oltayı Emin abi yere yatırsanız ya.
Heh, kurtuldu. Yo, kurtulmadı.
Yok yok, yere yatır oltayı.
Altından geçiriversene abi.
Balık gidiyor abi, geziyor.
Tamam abi. Kurtuldu mu ondan? Kurtulmadı. Ta bu tarafa geldi.
Sağa sola boş ver sen balığa bak. Balığa oltaya bak.
Hadi ya, kepçeye kim geliyor? Ali abi.
Sağa sola bakacağım diye yavaş yavaş çekiyor geziyor bak.
Hayır ha, hepsini aldı abi, balık iri ya.
Dolaştırdı hepsini.
E benim bu tarafa gelme, o tarafta kal.
Şu şunun şunun altından geçsen abi.
Zevkiler önemli. Onlar karışsın. Ya şunu yavaş yavaş çekiyor Engin.
Ötekinin de altından geçmen lazım.
Abi şimdi boş versek gider.
Ya neyine gideceksen yavaş yavaş çekiyor.
Balığımız geldi. Yaklaştı.
Daha gözükmüyor ki. Aa, solunda. Evet. beş kilosu çok rahat var. Belki daha fazla. Yok. Evet, iş bitmiştir.
Evet arkadaşlar, güzel balık aldık. yirmi dört saat beklemekten sonra güzel balık alabildik. Herkese bol şanslar. Herkesin iğnesi keskin olsun.
Oyli moyli geç sen.
Saygılar, selamlar. Evet arkadaşlar. Dün bir tane aldığımız balık burada. Bir ölçümünü yapalım, analiz edelim. Bakalım kaç kilo gelecek. Boyu nedir onu görelim. Şöyle bakalım.
Engin Bey,
Evet arkadaşlar, tam elli santim sert bir balık. Evet Azim abi, bir şey diyecektin, sözünü kestim.
balık senin gibi hırçın Engin.
Balık çok sert ya. Güçlü balık.
Evet, çok sert, güçlü bir balık.
Tam elli santim.
Aynen.
Balıklar da almadı herhalde.
Oldu. Nasıl kaçmıyor? Abi bak nasıl oldu muydu?
Evet arkadaşlar, Azim abi şöyle güzel bir balık almış.
Evet, yayına başladık.
Tahminim dört kilo beş kilo arası var. Güzel pullu bir balık. Heyecan verici. Azim abi her zaman böyle olsun. Rast gelsin.
Teşekkür ederim Engin'cim. Bütün sazan avcılarımızın iğnesi keskin olsun. Evet arkadaşlar, bugün de Keskin Göleti'ndeyiz. Hava gayet güzel. Tek de olsa güzel vuruşlar alıp avlanmamıza devam ediyoruz. Saygılar.